Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün Ekko hakkında bilgi vereceğim biraz. Kendi kendimce belirlediğim bilgiler bunlar. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle pasifinden başlamak istiyorum. Ekko pasifinde e, yaptığı düz vuruşlarda kişi, karşısındaki rakipte yük biriktiriyor ve üçüncü stack'te ekstra damage vuruyor arkadaşlar. E, Q yeteneğinde Ekko farenin olduğu yöne doğru bir cihaz fırlatıyor. Bu cihaz son noktasına ulaşana kadar gidebiliyor ya da rakibe vurulmuşsa geri dönüyor. Ve gördüğünüz gibi ilk başta gönderdiğinde vurduğu damage şu anda gördüğünüz gibi sonradan vurduğu damage'den biraz daha az. E, cihaz geri döndüğünde daha fazla damage vuruyor. Ekstra damage vuruyor yani. W yeteneğine geldiğimizde ise Ekko bir alana cihaz fırlatıyor. Bu alanın içinden geçen rakipler yavaşlıyor arkadaşlar. E, ekstradan başka bir özelliği de var. E, fırlattığı cihazın içine içinde rakipler varken Ekko da buraya girdi, girerse eğer içindeki rakipler stun yiyor arkadaşlar ve Ekko ekstradan bir kalkan alıyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi. Kısa bir süreliğine. E yeteneğine gelecek olursak arkadaşlar, Ekko bir yön, bir yöne doğru, yani bir kendi belirlediği bir yöne doğru atılıyor ve etrafında gördüğünüz gibi bir alan oluşuyor. Bu alanın içindeki rakiplere tekrardan atılabiliyor arkadaşlar. Ulti yeteneğine gelecek olursak, Ekko arkadaşlar ultiye bastığında bir gölge beliriyor. Şu gördüğünüz gölge. Bu gölge kendisinden iki üç saniye ya da dört saniye de olabilir. Tam emin değilim. Hareket ettikten sonra kendisi peşinden gitmeye devam ediyor. Yani peşinden gidiyor. Ve tekrar ultiye bastığında ise Ekko gölgenin olduğu yere tekrardan geri dönüyor. Gölge neredeyse oraya tekrar dönüyor. Şu anda olduğu gibi. Ve gördüğünüz gibi ultisine geri döndüğünde vurduğu demeç gerçekten hatır sayılır bir demeç. Tabi şu anda üstünde de bir eşya olmadığından dolayı pek fazla bir demeç vurmuyor. Gerçekten tam troll bir karaktere benziyor arkadaşlar.
E skill ile skill dodge'laması çok kolay olacak. Bana sorarsanız skill dodge'layarak rakibinize gidebilirsiniz. Ekstradan ulti yeteneğiyle çok şeyler yapabilirsiniz ya. Gerçekten. Herkesin söylediği şeyler, yani met-, sosyal medyada dolaşan bilgiler gerçekten çok farklıydı. Yani olan şeyleri geri gelecek falan, işte bir çizgide ulti, şey, Ezreal'in ultisi gibi ulti atıp da o çizgideki insanlar aynı, aynı saniyede geri gidecek gibi şeyler vardı. Saçma sapan şeyler. Alakası olmadığını bu videoda gördük arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım yararlı bir bilgi olmuştur. İyi günler.